Korkunç oyuna bakın. Erzin savcılığı bile oyunun, vahşetin farkına varsa buna cesaret edemezdi. Bunlar İsrail'e çalışıyorlar. Çünkü bunların başları İsrail'e, Amerika'ya çalışıyor, Süleymancı cemaati. Şimdi sosyal medyada milyonlarca insan görüyor. Hatay'ın Erzin ilçesinde. Lan bu adamı niye orduyla öldürmeye çalışıyor? Bakın olayın şeyine bir bakın, size göstereyim. İncirlik Hava Üssü ile ilgili bazı kayıtlar var. İncirlik Hava Üssü göründüğü gibi bir üs değil. Türkiye'yi yok edecek bir cephaneliğe sahip. Maraş, şey, Malatya Hava Üssü de normalde istedikleri zaman bizim bütün uçaklarımızı devre dışı bırakacak bir üst. Malatya. Erzin'de beni tezgaha düşürüp öldürmeye çalışıyorlar. Olayı örtbas ediyorlar. Adana bölgesine geliyorum. Bu sefer buraya girip o kayıtları arıyorlar. İncirlik Hava Üssü'nün kayıtlarını, doğudaki kayıtları. Bu kayıtların yüzünden beni iki bin dokuzda cezaevine aldılar. Dört tane hayali dosyayla yıllarca öldürmeye çalıştılar. Sonra binaya girişimi engellediler ve bu malzemeyi yağmalayıp bunları çöpe attılar. Şu an ne yapmaya çalışıyor ben size söyleyeyim. Bizim Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en güçlü askerlerini bilerek Suriye'ye çektiler, Girdap'a. Suriye'de komple silah sahası var. İran'dan vuracaklar. Amerika ile İsrail ortaklaşa bizim askerleri vurduğunda öküzün trene baktığı gibi bakacaksınız. Ağzınızı açarsalar İncirlik hava üstünden Türkiye'yi alt üst edecekler. yüz yılın projesi. Sizde zerre miktar hiç mi akıl yok? Sizi satın alıyorlar. Üç kuruşa sizi satın alıyorlar. Yerlerimizi dağıtıyor. Şimdi hepinizi yok edecekler. Batı bölgesinde fay hatları yük yükleniyor. O Cenab-ı Allah'ın size bir ilahi uyarısıdır. Ayıkın diye. Ankara'yı bir arayın ya, bu adam kim? otuz dört yıl boyunca katrilyonluk servetler harcanıyor perdenin arkasında bu adamı ortadan kaldırabilmek için. Bu adam deliyse niye böyle bir servet harcanıyor? Hepinizi yok edebilmek için. Burada alarm verdim. Zerre miktar aklınız yok mu sizin? Suriye'de askerlerimizi şehit ettiğini, ettiklerinde en güçlü ordumuzu öküzün trene baktığı gibi bakacaksın. Allah da hepinizin belasını verecek. Hak ettiğiniz için.